Yayınıma hoş geldiniz. Libya'da Türkiye damgası artık tam yerine oturdu. Haritadaki durum değişip Hafter artık çökme yoluna gidince, evet, Fransa'dan neden ses gelmiyor diyorduk. Sessiz diyorduk. Evet, bunları mı duydu olacak ki Fransa bunları duymuş olacak ki Fransa'dan açıklama geldi. Fransa yaptığı açıklamada Türkiye'nin gemilerinin, evet değerli izleyenler, Türkiye'nin gemilerinin Mısrat'a ve Trablus'u kuşattığını, 7 tane savaş gemisinin Libya'ya artık kuşu uçurtmadığını itiraf etti. Evet Macron, iyi istihbarat alıyorsun ama günaydın Macron. Biz orada çoktandır varız. Hafter Trablus'u ha bugün düşürecek, ha yarın düşürecek diye düşünüldüğü zamanlar hiç sesin çıkmıyordu. Baktın Hafter gidiyor, baktın öz baban gibi sevdiğin ve yanından ayrılmadığın ve sarılıp bir türlü bırakmak istemediğin, arasında su sızmayan Hafter gidici, şimdi küplere binmişsin. Neden küplere bindin? Çünkü orada ne var? Düşünün değerli izleyenler, Fransa'nın Libya'daki çıkarı nedir? İlk Kaddafi'yi vuran devlet Fransa'dır. Bunu unutmayın. İlk hava saldırısını hatırlıyoruz. Daha karar çıkmadan fevri bir hareketle yapmıştır ki şimdi gelmiş Türkiye'yi NATO'yu kullanarak Libya'ya müdahalede daha cesur olmakla suçluyor. Türkiye istediği zaman istediği müdahaleyi yapar. Ve vücut diline bakarsak Sayın Cumhurbaşkanımız gelirken boğazının gıcıklanması, evet burada bir suçluluk psikolojisi görmekteyiz. İşte politikalardaki ikincillik, yüze başka olup arkadan başka işler çevirme ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada vücut diliyle Macron'u, evet küçük Napolyon sakin ol havasına tutması o kadar anlamlı ki. Sayın Cumhurbaşkanımızın işte buradaki kararlılığı, Libya'daki kararlılığı attığı askeri adımlarla, evet farklı dünyalardayız Libya konusunda ve NATO'dayız ama ne olursa olsun Türkiye kararlılığından bir an olsun vazgeçmemiş durumda. İşte gelişmeler bu şekilde. Yani Macron baktı ki Total firması almıştı oradaki petrol kuyuları ve buradaki işletmeleri ve bu konuda tabii ki rahattı. Hafter Trablus'un mahallelerine kadar girmiş ve bu konuda özgüvenleri Hafter'in zaferi kazanacağına öyle bir inançları vardı ki.
Ama her şey onlar istediği gibi gitmedi. Evet, Türk askeri Trablus'ta sevinçle karşılandı. Halk sokaklara döküldü. Halk o kadar sıkıntılıydı ki, Hafter o kadar yaklaşmıştı ki artık her şey 3-5 gün içinde girerim diyordu Hafter. Moralleri yerindeydi. Oysa ki meşru bir yönetimi devirmekle, demokratik bir yönetimi devirmekle meşguldü Hafter ama Fransa destekliyordu. Fransa baktı ki Türkiye çok önemli bir mesafe aldı. Yani Libya'da petrol kuyularını da ele geçirmek üzere. Rusya, evet, Rusya burada perdeleme yaptı. Sirte'de hızımızı kesti. Daha doğrusu desteklediğimiz Libya ordusunun hızını kesti. Onlara hava saldırısı düzenledi. Türkiye sakin ve ihtiyatlı bir şekilde Rusya'nın direkt bu konuda sinir uçlarını tamamen Libya'ya çekmemek adına kontrollü davrandı. Çünkü Türkiye'nin enerjisini harcayacağı çok yer var. Evet, bu konuda mantıklı bir hareketle zaten yasal hükümetin çağrısıyla desteğini arttırdı. Ve şu anda iki Rus bakan Türkiye'ye geliyordu. Cufra ve petrol bölgelerindeki kararlılığımız görülünce ve artık görüşmeye gerek kalmadı denilince uçaklarıyla havada kaldılar. Kırım'a inmek durumunda kaldılar. Bu da gelen bilgiler arasında. Rusya'ya bel bağlayan Macron baktı ki Rusya'dan da bir şey çıkmayacak. Geldi askeri anlamda 10 Haziran'da Libya sularında tanker filo uçaklarıyla uçuş gerçekleştirdi. Evet, bu uçuşta medyaya yansıdı. Evet, bu uçuşta güya gözdağı veriyordu. Askeri olarak buradayım diyordu. İşte bu açıklama, yani Cumhurbaşkanlığı, Fransa Cumhurbaşkanlığı yaptığı açıklamada Türkiye'nin Libya'yı kuşatmasının kabul edilemez olduğunu, ya Libya'da onu çağıran hükümet var. Neyini kabul edemiyorsun? Bir de ayrıca Türkiye'nin NATO'yu kullanarak, evet bu kadar ilginç bir söz, hiç yeterli olmayan bir söz. Türkiye'nin NATO'yu kullanarak orada bir, evet değerli izleyenler, orada bir çaba içerisinde olduğunu ve Libya'ya müdahalesinde NATO'yu kullandığını belirtti. Bunu tabii ki kabul edilemez bulduk ve Türkiye gerekli açıklamalarda zaten Macron'a en üst perdeden yapıyor ve Fransa'nın Suriye'de terör örgütü PYD'yi kurmak ve orada bir devlet kurma niyetini sona erdirdiklerini terör destekçisi olarak Macron'u lanse ediyoruz Türkiye olarak. Yani Macron terörü finanse ediyor. Evet değerli izleyenler, gelişmeler böyle devam ederken petrol kuyularına yaklaştığımızda Fransa'nın, evet değerli izleyenler, hıçkırıkları tutarken ve Türkiye'nin kararlılığı, işte burada omuzuna el atması Sayın Cumhurbaşkanımızın, Macron'un şekilden şekile girip çenesini sıkması bambaşka bir durum. Tabii ki yanında mum gibi oluyor.
Evet, şu anda bir çatışma öngörmüyoruz Libya sularında. Bu çatışmada Türkiye'nin gizli yetenekleri var ve sürpriz yetenekleri var. Kaybeden Fransa olur. Gel gelelim Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Birleşik Arap Emirlikleri mi? Birleşemeyen Arap Emirlikleri mi? Veya Fitne Arap Emirlikleri mi anlayamadık. Birçok Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da ve belli bölgelerde çok büyük, Yemen başta olmak üzere büyük haksızlıklara ve katliamlara sebep olan bir emirlik. İşte bu emirliği Dışişleri Bakanlığımız Türkiye'mizin ali menfaatlerini tehdit eden ve Libya'da yasa dışı silahlı gruplara finansman sağlayan BA'yı kesinlikle uyardı ve Türkiye'ye hasmane tutum sergilediklerinden ötürü haddilerini bilmeleri konusunda son ve net bir şekilde uyarıyı yaptı. İşte bu çok güzel bir gelişme. Birleşik Arap Emirlikleri'ni size hemen tanıtalım. Yani bizde bir şehir büyüklüğünde. Evet, Türkiye'de bir şehir büyüklüğünde. Yani Konya'dan biraz daha büyük diyelim. Evet değerli izleyenler, yanılmıyorsam iki Konya kadar. Birleşik Arap Emirlikleri'nin burada bakın ne kadar küçük bir yüz ölçümü var ve nüfusu da az. Etkili olması nedeni çok büyük bir petrol ve enerji kaynaklarına sahip olması. İşte buradan gelen hazır kaynaklarla efelik yapıyorlar. Emirlikleri demokratik değil, babadan oğula geçme, hanedan gibi. Bunlar Libya'daki seçimle iş başına gelen hükümetlerin, işte Mısır'dakini devirdiler darbeyle, işte Elbeşir'i devirdiler. Birçok yerde bu şekilde darbeleri gerçekleştirip totaliter rejimlerle bölgesel anlamda bir seçim rüzgarı ülkelerinde esmesin diye sınırsız bir lojistik sağladılar Hafter'e. Tonlarca silah gitti. HSS gitti, top gitti, tank gitti ama ne oldu? Bunları dünyadan satın alıp Hafter'e verdiler. Hafter yenildi. Çünkü oraya Türkiye gelmişti. Türkiye, Libya'daki Libya devletinin hükümetinin devlet başkanı Sayın Sarraç'la, Manisalı Sarraç'la, evet Manisalı Sarraç'la İçişleri Bakanı da Türk değerli izleyenler anlaşmayı yaptı. Bu anlaşma çerçevesinde, askeri anlaşma çerçevesinde davet edildiği için Libya'ya gitti. İşte güzel gelişmeler bunlar. Ve bunun sonucunda da tabii ki başarılar geldi. Başarılar tesadüf değildir. Başarılar bir güçtür, bir kuvvettir. Türkiye'de teknolojik anlamda, askeri anlamda geliştirdiği teknolojileri Libya'da deneme fırsatı buldu. Suriye'de deneme fırsatı buldu. Çok güzel not aldık. Evet, çok güzel not aldık. Mühendislerimizi, evet buradan o kahramanları tebrik ediyoruz. Gel gelelim Yunanistan'a. Ey Yunanistan, Avrupa'nın nazlı çocuğu. Ne yaptı? Türkiye yine birinci ağızdan, hem Mitsotakis ağzından hem de Savunma Bakanı ağzından devamlı tehdit etti. Mitsotakis Avrupa Birliği vurgusu yaptı. Önce kendi tehdit ediyordu. Baktı ki Türkiye takmıyor.
Hiç de ırgalamıyoruz. Ne yaptı? Savunma Bakanı'na da havale etti. Savunma Bakanı dedi ki gemileriniz geçerken gemilerimiz rastlarsa çatışmaya gireceğiz, engelleyeceğiz dedi. Evet, kargo gemimiz giderken Yunan gemileri İtalya ile beraber geldiler. Ama ne oldular? Gerisi dönüp gittiler. Yani bir anonsumuz yetti, bir anonsumuz. Ne dedi bizim kaptan? Bu kargo gemisi Türk devletinin koruması altındadır der demez giden kargo gemimizden hemen uzaklaştılar. İşte gerçekler bunlar. Evet değerli izleyenler. Önemli olan bu gelişmeleri ve bu gerçekleri bilmektir. Amerika Başkanı'na Mitsotakis defaatle bize yardım edin veya bize destek olun iması da bulununca Trump çok açık sözlü. O görüşmede de söyledi Mitsotakis'in yüzüne. Türkiye'de çatışmaya girerseniz bize güvenmeyin. Evet, Trump açık sözlülüğünü gösterdi değerli izleyenler. Ve Türkiye Libya'daki kararlılığını, askeri anlaşma çerçevesinde Libya'daki kararlılığını ve Libya'yı sömürmek isteyen devletlere karşı, emperyalist güçlere karşı hava gücünü kullanarak büyük bir tatbikat daha geliştirdi. Bu tatbikat Yunanistan'ın yanından giderek, evet, Fransa'nın gölgesinde yapıldı. Fransa bu tatbikatı görüyor, Yunanistan görüyor. Öyle aval aval baktılar. İşte gerçek güç bu. Türk ordusu tanker filosuyla önemli işler geliştirdi. Güzel gelişmeler oluşturdu ve gerçekten kıskandıran bir seviyeye geldiğimiz görüldü. Denizde de sürprizlerimiz var. Her şey açıklanmıyor. Havada da sürprizlerimiz var. Ama bizi sevindiren bir gelişmeyi daha tekrar etsem kusura bakmayın. Evet, Lavrov'un, Rus bakanların, Sergeylerin, Sergey kardeşler diyelim. Sergey Şoygu, Sergey Lavrov. Kardeşler derken buradaki kastım hani fikir kardeşlikleri, vatandaşlık kardeşlikleri aynı kabinedeler. Ama Sergey ile başlıyor isimleri. İşte bu iki Sergey'i havada gelirlerken son anda durdurduk. Görüşmeyi iptal ettirdik. Bu da onlara evet karşı Kremlin'de yapılan muameleye bir yanıt oldu diye düşünüyorum. Türkiye asla bir şeyi karşılıksız bırakmaz. Güçlü devletiz, güçlü devletiz. Evet, Macron çıldırıyor, Mitsotakis çıldırıyor, Zayed çıldırıyor, Sisi çıldırıyor, çıldıran çıldırana. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız vakar bir şekilde Libya'da Cufra'yı, Sirte'yi ve petrol bölgelerini alacağız diyor. Evet değerli izleyenler, güzel bir konu işledik. Hazmedemeyenlere hazmedecekleri bir yayın yaptık. Evet, Türkiye'nin gücü ve Türkiye dünyasının, İslam dünyasının gururu, Türkiye'nin başarıları. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.